yüz bin metrekarenin üzerinde bir alanda Selçuklu ve Osmanlı mimarisinin örnek ve derinliğine şahit olabileceğiniz bir yer. Surların içinde bulunan tarihi limanına demir atarken Osmanlı sokağında köklü medeniyetimizin geçmişten günümüze yolculuğuna adımlarsınız. Selçuklu kameriyeleri, Namazgah Çeşmesi, Seyir Kulesi, Deniz Feneri, Boğaz Yalısı, Selçuklu Giriş Tagı ve Osmanlı Otağı gibi tarihi ve bugünü bir arada harmanlayan onlarca yapıyı gezerken on iki bin beş yüz metrekarelik göletin seyrinde gönlünüzü ferahlığa teslim edebiliyorsunuz. Selçuklu Hanı restoranında lezzete uğradıktan sonra sevdiklerinizle kırk yıllık hatrın başladığı an parkta bulunan Osmanlı kahvehanesine varmak olacak. Geçmişiyle buluşan günümüz neslinin geleceğine ilham da vererek ziyaretçileriyle hemhal oluyor.
Къууанч киргенди юйюбюзге. Бюгюн келин келгенди бизге. Ариу алгъышла айта, тойну бардырады тамада. Тауча, бирча тепсейик, той этеди сюймеклик. Насыплы бирге болсунла, муратлары да толсунла, муратлары да толсунла. Тауча, бирча тепсейик, той этеди сюймеклик. Насыплы бирге болсунла, муратлары да толсунла, муратлары да толсунла. Жаш тёлю тепсейди, ойнайды. Сабий да, уллу да анга къарайды. Келинни аягъы огъурлу болсун, къууанчыбыз кёпге созулсун. Тауча, бирча тепсейик, той этеди Sümekli, nasıplı birge bolsunlar, muratları da tolsunlar, muratları da tolsunlar. Tavça berça tepseyik, toy etedi sümekli, nasıplı birge bolsunlar, muratları da tolsunlar, muratları da tolsunlar. Kızçıkla kelinni tögereginde, Kiyevde jaşlanı bergenlerinde, Жаңы үйір құрайық, насыпларына қуанайық. Тауша берча тепсейік, той етеді сүймеклик, насыплы бірге болсынла, мұратлары.